Merhaba sevgili izleyiciler, Pandemide Merak Ettiklerimiz programına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Doktor Emrah Kırımlı. Kırımlı ile birlikte Türkiye'deki aşılama sürecini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam aşılama süreci hızlandı. Lakin birçok problemle de karşı karşıyayız. Siz sahadan biri olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Hangi sorunlarla, hangi sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz? ASM'lerdeki son durum neler? Bunlar üzerine biraz fikrinizi alabilir miyim acaba?
Yani öncelikle hızlandığı için çok mutluyuz. Yani biz baştan beri bu aşıların gelmesini bekliyorduk. Daha yani unutuldu o günler de Aralık 2020'de 50 milyon aşı gelecekti. İşte biz Ocak'ta, yani o ilk dalga geçmişti, Ocak'ları atlamıştık Ocak Şubat'ta. Orada hızlıca aşı yapmak istiyorduk. Mümkün olmamıştı. Sonra işte bir hızlandık 65 yaşta falan. Nisan ayında tekrar yavaşladık ve o vakitten bugünlere kadar işte Haziran'ın ortasındayız. Çok yavaş gidiyordu. O da bizi korkutuyordu. Yani bu varyasyonlar falan da geldikçe aşılamayı yapamayacak mıyız acaba endişemiz oluyordu. Ama sonra neyse ki aşılar geldi. Herhalde bir lojistik problemi olmayacak. Biz de hızlıca aşılayacağız. İnsanlar da aşı olmakla ilgili bir şey, yani tereddütlerden çok bahsediliyordu ama öyle bir tereddüt pek görmüyoruz henüz. O açıdan mutluyuz. İnsanlar işte hastalarımız randevu alıp aşıya geldikleri için, biz de aşı yapabildiğimiz için. Ama işte bugün de 1,5 milyon söylemi vardı. Aile sağlığı merkezlerine aşıları vermediler biliyorsunuz. Bu 55 yaş, 50 yaş açıldığı zaman sadece ikinci dozları yapabiliyorduk. Geçen hafta aile sağlığı merkezleri devreye girdi ve o zaman gerçekten bu 1,5 milyonları görmeye başladık biz. Bunu da söylüyorduk zaten, yani aile sağlığı merkezlerinde yapılabilir bu aşılar. Lütfen işte burada bir problem yaşamayalım. Kimse problem yaşamasın çünkü burada yaşanan problemler büyüyor ondan sonra bu alan çekilirse. Burada bahsettiğimiz şey de bizim mekan darlığımız var. Yani Türkiye'de aile sağlığı merkezi denilen şeyi Sağlık Bakanlığı yapmıyor. Şehir hastanesi yapıyor. Ve işte bizim bir mekan kampanyamız var. Biz bu yıl 16 milyar lira kira veriyoruz şehir hastanelerine. 16 milyar lirayla Türkiye'deki tüm aile sağlığı merkezleri yenilenebilir ve üstüne fazladan 2000 kadar aile sağlığı merkezi daha yapılabilir durumda. Sadece şehir hastanesine verdiğimiz kirayla. Ama oraların ne salgın yönetiminde ne de aşılamada bir işe pek faydası olmadığını gördük. Şimdi mesela Yozgat'ta şehir hastanesi var. Ama Yozgat'ta aile sağlığı merkezlerine hafta sonunda aşı yapın diyor arkadaşlarımız. Çünkü aşının doğru yapılacağı yer burası. O zaman buranın güçlendirilmesi lazım.
Biz kamunun yaptığı aile sağlığı merkezleri %50'ye yaklaşmıyor. Onlar da küçük. Türkiye'deki iki aile sağlığı merkezinden birisi aslında bir sağlık kurumu olarak yapılmamış. Bir apartmanın giriş katı, dördüncü katı, bodrumları. Üç aile hekiminden birisi kendi parayla bir özel şahıstan bina kiralıyor. Öyle bir yerde çalışıyor. Buralarda da hani aşılama sürecinde işte gelecekler, randevu saatinde insanlar gelecekler, beklemeleri gerekiyor. Aşıdan sonra beklemeleri gerekiyor. Böyle alanlar yok. Yaz olduğu için şimdi kapı önünde bekleterek o işi halletmeye çalışıyoruz ama bu mekan sorunumuz çözülseydi, çözülmüş olsaydı biz çok daha fazla aşıyı çok daha rahatça yapabilirdik. Tabii aşıyı yapmak için hani aşı olacak insan, aşının kendisinin olması dışında aşı yapacak insan da lazım. Ne yazık ki aile hekimliğinde öyle de bir problem var. Türkiye'de 1,5 milyon sağlık çalışanı var. Bunun sadece 50 bini aile sağlığı merkezinde çalışıyor. 27 bin aile hekimliği birimi var Türkiye'de. Bunun 25 bin kadarında aile hekimi var. 23 bin kadarında da ebe ya da hemşire var. Yani %20, %20 azalarak giden bir kadro eksiğimiz var. O eksik kadroların işlerini de diğer kalanlar yapıyor. Yani bu 1,5 milyondan 50 bin kişi Türkiye'deki sağlık müracaatlarının üçte birini yapıyor. Zaten burası çok yoğun çalışan bir alan. Üzerine bir de bu aşılar gelince bir problem çıktı. Hani aile, yani hastanelerde ayrı aşı odaları, ayrı aşı yapacak insanlar var. Bizde öyle bir şey olmadığı için biz sadece günde 2-3 saatimizi ayırabiliyoruz. Çok zorlanarak. Yani diğer işleri sıkıştırıyoruz. 2-3 saat ayırabiliyoruz ve bu kadar yapıyoruz. Yani buna eğer mekanımız ve insanımız olsaydı çok daha rahatça zorlanmadan, ne hastalarımız zorlanarak ne biz tükenerek daha fazla sayıda milyonlarca aşıyı daha erken yapabilirdik. Mekan problemi çok önemli bizim için.
Hocam peki şimdi insanlar şeyden de korkuyor, aşı tedirginliği vesaire de vardı. Şu sorulan bir soru, ASM'lerdeki aşı güvenli midir? İnsanlar gelip ASM'lere aşı olsun mu? Soğuk zinciri nasıl?
Şöyle, yani <laughs> şimdi Türkiye'de aşı zaten aile sağlığı merkezlerinde yapılıyor. Yani çocukluk çağı aşılarını yapıyoruz biz. Çok sıkı bir ısı takip sistemimiz vardır bizim. 7 gün 24 saat telefonlarımızla, işte ısı takip cihazlarıyla, aşı takip sistemi denilen bir şeyle, kendi elektriği, kendi interneti olan bir şey bizim dolaplarımızın ısısını takip eder. Aşılar da ilk olarak yani müdürlüklerden aile sağlığı merkezlerine gelir. O açıdan hani soğuk zincirini en iyi korunduğu yerlerden birisi aile sağlığı merkezleridir diyebilirim. Bu BioNTech aşısı için hani eksi 70'ler, eksi 20'ler falan konuşulmuştu ama 2-8 derecede Saklanması gerektiğini, yani en az bir hafta orada 2-8 derecede durabildiğini biliyorduk biz. Bizim dolaplarımız da ona uygun. Aşı yapma tecrübesi olan kurumlar bizleriz. Yani şimdi Covid aşısı içinde torununu, çoluğunu, çocuğunu aşıya getiren insanlar şimdi de kendileri aşı oluyorlar. Zaten zatürre aşılarını, erişkin grip aşılarını falan da biz yapıyorduk. O açıdan güvenli burası. Buradaki tek sıkıntı kısa bir sürede işte bu mekan ve insan gücü probleminden kısa bir sürede hızlı bir aşı yapmaya çalışmamız ve bekleme alanımızın az olması. O yüzden dışarıda bekletmek gerekiyor insanları. Bir de yani bu geçen hafta işte biz tüm Türkiye'deki aile sağlığı merkezleri sistemin içine girince, aşı yapma sisteminin içine girince ufak tefek lojistik problemleri oldu. Aşı gelmekte gecikti. İşte aşı yapacağımız enjektörlerin gelmesi gecikti. Aşı yaparken kullandığımız işte tıbbi atık kutuları ve eldivenler falan zaten hiç gelmiyor ama onları kendimiz karşılıyoruz. Ama aşı ve enjektör gelmeyince aşıyı yapamaz olduk. Şöyle şeyler duydum ben, hani enjektör gelmedi deyince biz aşının özel bir enjektörü mü var diye soranlar oldu. Öyle değil yani, aşının özel bir enjektörü yok da yani günde 200 aşı yapınca 200 enjektör kullanıyorsanız o her gün işte 150-200 liraya yakın bir parayı cebimizden <laughs> gitmesi demek oluyor. Yani özel bir enjektör değil de yani Sağlık Bakanlığı'nın onu tedarik etmesi lazım. Yani aşıyı yapacaksa. O tür ufak tefek problemler büyüyor. Zaten hani çalışan dönemdeki insanlar aşıya geliyor. Kısa bir vakit ayırabiliyorlar ne yazık ki. Öyle bir aşı olma izni falan da yok insanların. Hani gelip hızlıca aşısını olup gitmek istiyor. Oradaki beklemeler de birkaç kişinin kaçmasına sebep oluyor. Tereddütle ilgili çok şey söylenmişti. Aşıyla ilgili oluyor. Yani başlarda hep oldu bu. Yani Sinovac yaparken de oldu. Çok tereddüt olmuştu. Ama yaptıkça o tereddüt azalıyor. Yani hem bizim güvenimiz artıyor hem hastalarımızın güveni artıyor. Ben aşı oldum, bir şey olmadı, ben aşı oldum, bir şey olmadı sözü çok etkili bir şey. Güven sağlıyor insanlara. Biz de zaten yoğun bir talep görüyoruz. 65 yaş üstünde %80-90'a ulaştı nüfusumuz da bizim çoğu yerde. Yani bu genç yaşlarda da %60'lara 70'lere ulaştık. Büyük bir tereddüt yok. Oradaki sıkıntı bazı insanların aşıya ulaşamıyor olması. Yani randevu alınması gerekiyor. İşte onam formu falan gibi bir teknolojik bir şey var. Ulaşmak gerekiyor. Her yerde sağlık kurumu yok. Dil engeli var. Erişim engeli var. Türkiye'de %5'e yakın insan evinden çıkamayacak sağlık sorunları var. Onların aşılanması lazım. Sigortasız insanlar var. Yani onların da düzenlenip aşılanması lazım ama büyük bir tereddüt görmüyoruz biz.
Hocam randevu alma meselesine gelince aşıla programı vardı. Aşıla programıyla ilgili bir sıkıntı çıktı mı bu süreçte?
Aşılı programı yoğunluk olunca çalışmıyor. Yani neden öyle bir programa ihtiyaç duyduğunu çok anlayamıyoruz. Yani biz zaten aşıları yapıp Sağlık Bakanlığı'nın Ulusal Sağlık Sistemi dedikleri sisteme gönderiyorduk. Rutinde yani çocukluk çağı aşılarında ya da erişkin aşılarında. Buna ayrı bir cep telefonu üzerinden yüklenmesi gereken bir program getirdiler. O programları da yani biz kendi telefonlarımıza yükledik. Herkesin akıllı telefonu olmak zorunda değil. Kullanmak istemeyenler var. Mecburen alanlar oldu yani. Hani bu çağda akıllı telefonu olmaz mı diyebilirsiniz ama onu kullanmak istemeyen insan var. Ya da kendi telefonunu kullanmak istemeyen kişiler var. Şahsi telefonumuza o programı yüklemek istemeyebiliriz. Ayrı bunun için telefonlar falan da aldık. Ona rağmen hani yoğunluk olunca çalışmadı. O programdan da şey yapamayınca bir bürokratik işlemi var. İşte aşının barkodunu okutmanız gerekiyor. Kişiye mesaj gidiyor falan. Onu yapmayınca aşıyı yapamıyorsunuz. Öyle olduğu zaman da 10 dakika, 15 dakika beklediğimiz oldu. Saatlerce çalışmadığı oldu. O zaman ne yapacağımızı bilemedik. Hastalar bekliyor, biz bekliyoruz ama program çalışmadığı için saatlerce bekledik. Perşembe günü öyle oldu mesela. Öğlen ne kadar aşı yapamadık. Herkes el el üstünde bekledi. Bu tür aksaklıklar çok büyüyor. Milyonlarla ifade edilen sayı olduğu zaman Sağlık Bakanlığı'nın yazılım ekipleri var. Hızlıca o işleri düzeltmesi lazım. Çok fazla geri bildirim verildi bu konuda Sağlık Bakanlığı'na ama ne yazık ki herhangi bir düzeltme yapmadı.
Hocam çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şunu söyleyeyim, aşıyla, yani aşıdan başka bir yolumuz yok gibi duruyor. Yani tedbirler, kamusal tedbirler alınmıyor. Kamusal tedbirlerle de bu salgın aşılabilir ve aslında öyle yapılması gerekir aşıdan öncelikle. Ama bizim elimizde sadece aşı var. O yüzden birbirimize karşı sorumluluğumuz bu. Aşılarımızı olalım. Şeye gerek yok, tereddüte gerek yok. Bazen televizyonlarda falan enjektörler büyük gösteriliyor. Öyle değil. İğneler falan, hani iğne korkusu olan hastalarımız da oluyor. Gelsinler burada güvenli aşılarını olabilirler. Hiçbir şey yok yani. Enjektörler ufak. Zaten 1 cc bir şey. Yan etkiler, alerjiler falan söyleniyor. Öyle yani daha önce aşı olmuş ve buna bağlı çok şiddetli bir alerjiniz olmuşsa o aşının gözlem altında yapılması gerekiyor. Ama onun dışında işte bu mevsimde olan alerjiler, ben şu ilacı içtim alerjim var, penisiline alerjim var, işte arı soktu alerjim var falan. Bunlar aşıyla ilgili alerjiler değil. O kişiler de aşı olabiliyorlar ve alerjik reaksiyon gelişmiyor. Kronik hastalığı olanlar var, çok sayıda insan var Türkiye'de. Onların da aşı olmasında bir sakınca yok. Orada da bir problem yaşanmıyor. İşte böyle yok pıhtı atıyor falan filan gibi şeyler söylendi. Hamileler ve işte emziren annelerimiz var. Onların yaşına geldi aşı. Onlar da çekiniyordu ama o konuda da çok veri birikti. Herhangi bir etkisi olmadığı söylendi, gösterildi yani. Emzirenler rahatlıkla aşılarını olabilirler.
Randevularını alsınlar. Randevu alamıyorlarsa da hastanelerde randevusuz aşı yapılabiliyor. Aile sağlığı merkezlerinde telefonla arayıp buradan randevu alınması konusunda destek isteyebilirler. O konuda da destek yani olmaya çalışıyoruz biz. Bu salgını umarım Eylül'de çocuklarımızı okula gönderdiğimiz bir şekilde aşılayarak aşarız.
Hocam çok teşekkür ederim. Topluma da bir çağrıda bulundunuz. Ben de bir çağrıda bulunmak istersem şunları söyleyebilirim. Pandeminin üstesinden gelmemizin en önemli yollarından bir tanesi aşılar. ASM'lerdeki aşılar güvenli, enjeksiyon küçük. Doğru mu hocam?
Evet, <laughs> hiç kimsenin canı yanmıyor, korkmasınlar.
Hissetmiyorlar. O yüzden herkes aşısını olsun diyoruz. Çok teşekkür ederim hocam programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, yeni programlarımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.